Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Çok fazla sevdiğiniz, ilgi gösterdiğiniz challenge'lardan birinin yeni serisindeyiz hocam. Her takipçimin kadrosundan bir futbolcu çalarak kadro kurdum. Ama bu sefer farklı. Neden? Bu sefer benim ilk on birim yasak. Çünkü takipçilerimizin kadroları güzel olunca çok da zor bir challenge olmayabiliyor bazı videolarda. Biz de zor olsun diye şu karşınızda gördüğünüz on birden oyuncu almam, almayacağız. Chat'imi zaten görüyorsunuz YouTube. Bunu kitle yayında yapıyoruz. Akşamlar yayındayız. Açıklamada link var. Hepinizi kike bekleriz. Chat'imi aldım. Buradaki on bir adamı almıyoruz. Şu an bir oda kuracağım. on bir takipçim gelecek. Birer tane hepsinden oyuncu seçeceğiz. üç tane yedek hakkımız var ve kazanamazsak tam dört tane Showtime siliyoruz hocam. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Chat'im hazır zaten. Herkes hazırladık. Her şeyi ayarladık ve boş kadromuza geçelim abi. Kadroyu bir boş hale sokalım abi. Bismillahirrahmanirrahim. O on bir futbolcu zaten aklımızda. Chat. Beni uyarın eğer yanlışlıkla alma durumu olursa. Azim de burada. Azim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Azim?
Abi bugün Epic'lerin e, ne pardon Showtime'ların içine kıracağız.
Niye kıracağız oğlum? Yeneceğiz belki.
Tamam abi, yeneceğiz. Destekliyorum.
Peki hocam, odayı kurduk, takipçilerimiz giriş yapsın. İlk takipçimiz. Sistematik oynamamız lazım Azim. Çünkü on bir tane yasaklı oyuncumuz var.
Abo.
Ya, ya çok taktiksel gitmemiz lazım bu tür durumlarda. Özellikle ana merkezi pozisyonları güzel doldurmamız gerek.
Tamam abi.
Ben şu an o on biri unuttum.
Ben de unuttum abi.
Odayı kurana kadar bir bakak mı şöyle?
<laughs>
<laughs> Nerede? Ha bu.
Abi o on biri bir aç da ben ekran görüntüsü alayım.
Tamam. E, al S S al. Ha.
Tamam abi. Bu on bir değil mi abi?
Evet, evet. Evet, on bir.
Tamamdır abi, hemen ekran görüntüsü alalım.
Sayım geldi. İlk takipçimiz Sayım kardeşim, hoş geldin. Sayım'a bir bakalım bakalım. Bu senin devamı istiyorsan like atmayı unutma. En fazla dördüncü klasman olmuş favori oyuncu Xabi Alonso. Tıklıyoruz hocam Sayım babanın hesabına. Hayda.
Hadi bakalım.
Hesapta bende olan sadece Davinson Sanchez'le Kurnaz Osimhen mi var?
Abi sanki Xabi Alonso da vardı diye hatırlıyorum ama.
Bu kart yok ama. Bu kartın olması lazım oğlum.
O zaman abi Sanchez alalım. Bizi kurnaz yıpratır gibi. Ne diyorsun?
Şöyle bakıyoruz. Kanka dediğin gibi. Bende şey yok. Maradona yok garip bir şekilde. Gvardiol'un bu kartı yok ki bende dayı. Olsa alırım bak.
Şey var. Bombacı kartı var sanırım sol bek.
Bombacı Gvardiol'lar. Bende bu kart yok abi. Abi burada Davinson geliyor ya. Davinson geliyor burada. Davinson'um C'ymiş. Tamam, aşağı bakma kardeşim. Okey. Sayım'a teşekkür ettik. İlk oyuncuyu aldık. Yedeklere bakmayacağız arkadaşlar. Yedeklere bakarsak çok fazla şansımız olur. Akın Winchester gelmiş. Hocam Akın Baba'nın hesabındayız. dokuz yüz beş bininci olmuş. Birinci klasmana çıkmayı Rabbim nasip etmemiş. İnşallah olacak Akın. Şöyle of.
Uf.
<laughs>
Ver ver kadroyu ver. Maldini alamıyoruz. Maldini yasak. Dembele alamıyoruz. Dembele yasak. Messi, Pele burada. Vitinha da mantıklı. Beckham da var. Del Piero da var. Pele burada beni mutlu eder gibi lan. Azim. Ne diyor?
Abi şöyle bir düşündüm. Dedim ki bak şöyle düşündüm nedense. Beckham almayı düşündüm. Neden diye sor abi.
Neden?
Abi hem orta kafa hem de madaf ay şey dizilişi dört üç bir iki de yapabiliriz. Tiki taka da yapabiliriz.
Kanka sadece tiki taka oynayacağız. Yedeğe alacağımız adam dört tane, bir de kafacı yedek mi alak?
Bilmiyorum abi, öyle düşündüm. Hani oyun kilitlenirse yenmek için.
Azim her gün mü düşünüyorsun, haftada iki üç falan mı?
<chuckles> Sen bilirsin abi, tamam.
Düş, düşünmeyi azaltalım Azim. Ben de mantıklı bir şey diyecek diye kitlendim. Azim'i dinliyor. Akın Baba teşekkürler. Teşekkürler Akıncığım.
Pele mi aldık abi şimdi?
Hele evet.
Tamamdır abi.
Gördüğü şeyleri sorma bana Azim.
<chuckles>
Bu şekilde sohbet olmaz. Abi Abdullah'a mı tıkladık? Yani <laughs> doksan yedi bin. İkinci klasman Lionel Messi favori oyuncu. Aha. Abi çok Yaya Toure geldi burada ya.
Abi Yaya Toure'dir ya.
Bura Yaya babadır ya. Mantıklı lan. Vallahi buraya Yaya Toure. Chat ne diyorsunuz? Abi Yaya Toure. Tamam mantıklı. Abdullah bize müthiş bir oyuncu verdi. Aslansın. Kronos dört yüz sekiz bin. Daha birinci klasman gelmedi oğlum. Siz manyak mısınız? Çıksanız lan birinci klasman. O kadar beni izliyorsunuz lan.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye? Niye?
Hocam.
Alo. Bir tane birinci klasman çıkmış adam olabilir mi? Azim ne diyorsun bu işe?
Abi kaleci kim? <chuckles>
Kaleci yok. Azim inşallah Rabbim seni de Müslümanlıkla şereflendirir. <laughs> Baksana kaleci kapanmış.
Amin abi. <chuckles> Abi.
Rummenigge var. Şu an Ronaldinho, Veron, Seedorf arasındayım.
Abi bence Seedorf ya. Bilmiyorum, ben öyle d- hissettim.
O zaman Veron.
O zaman Veron, tamam abi.
Teşekkür, teşekkürler, teşekkür. Azim'e bizim güven.
Eyvallah abim, eyvallah.
Hocam Veron babayı aldık, yerine koyduk. Çok güzel oyuncu çektik. Bizim biraz kaleciye de dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar mümkünse kaleciyi kapatmazsak. Pompalamasyon geldi Azim. Sizin köylü mü bu?
Yok abi.
iki yüz altmış dokuzuncu bitirmiş. Ben bu çocukla en az dört kere maçım var biliyor musun?
Oha! Vallahi bilmiyordum abi. Ne nasıl oldu?
En az dört tane maçım var bu çocukla. Benim çok seri takipçim. Hatta sana söyleyeyim, bundan Orhan beni ghostlaya ghostlaya beni delirttiler, tamam mı?
Evet abi.
Buna söyledim. Orhan'a da ekibi aldım ki düşman en kötüsü dibinde olmalıdır diye. Odalara girebiliyorlar şu an. Aha, Mbappe.
A!
Çok iyi Mbappe kartı var. Stoper Bergomi ilk on birde var, olmaz. Thuram'ın bu kartı ama şeyde yok. Bende e, o metalardan değil. Oliver Kahn da mantıklı. Bura Mbappe gibi ya.
Abi <clears throat> Mbappe'yi alıp geçebiliriz ya. Mantıklı.
Aynen öyle ya. Bu millet buna dünyanın en iyi forveti diyor lan. Yabancılar özellikle. doksan dört ofansif farkındalık, doksan altı doksan yüz hızlanma iyi duruyor da.
Garip abi.
Abi sağ bek gözükmüyor. Bergomi lan dayı arkamda kalmış ya.
Bergomi.
Tamam. Hocam bu kardeşimi de attık, geliyoruz. Ve El Maestro aynı odayı değiştir diyen çocuk girdi.
Vallahi
Haklı çıktı abi. Hocam bir buçuk milyon tıklıyoruz. Müslüman uyuma.
Burada bizde bir Cancelo mu var abi?
Cannavaro da var, Cancelo da var. İki yok edici bizi yok eder. Cancelo alıp defansif vermek mi diyorsun?
Evet abi, mecburiyeten öyle olacak. İki yok ediciden daha iyidir.
E chat ne diyorsunuz? Bale da var bombacı aslında da. Ben forvet hak hakkımı daha iyi kullanacağımı düşünüyorum.
Yıpratır bence Bale abi.
Ben forvet hakkımı daha iyi kullanacağımı düşünüyorum. Batistuta değil.
Aslında Batistuta oynatmıyoruz. Onu da alabiliriz diyecektim de.
Sen al oynat. Bir sonraki video Batistuta deniyoruz.
Tamamdır abi. <chuckles>
Drago. Üçüncü klasmana çıkmış bırakmış, Allah'ınızdan bulun demiş.
Abi.
Bende kim var ki bu kadrodan ya? Hazard var mı lan bende?
Abi boş, boşluk kollayan Bellingham var.
Aha yeni Bellingham. Aha. Daha bugün çıktı. Teze teze. Oo, herif yeni çıktı. Tamam. Tatlı oğlum oynar lan. Ağa bakıyor bir de ya. on numara mal. Bak Belo'yu çektik, çok güzel oldu. Azim biraz da kalecilere de odaklanmamız lazım tabi.
Evet. Evet abi.
Rob Berkay iki milyon dokuz yüz kırk dört bin beş yüz on sekiz. Kanka bu sıralamayla terörist bile olamaz. <laughs> Neyse çok kalp kırıcıydım.
Abi.
Hocam Ronaldinho yedeğe alınır mı? Owen mıdır Ronaldinho mudur? Yedeğe Owen mı yani Owen mu Ronaldinho mu?
Abi.
Owen var.
Bence Owen gibi ya nedense.
Bale da var da Owen'ı uzun zamandır oynatmıyoruz. Bir Owen skills izlemeyek mi? Bunda çift vuruş var mı lan acaba? Varsa buna devam ha. Kafa gelişine şut. Süper yedek, kaptanlık, hava üstünlüğü. Dış plase var. Mantıklı lan. Owen oynayak, farklılık olsun abi ya. Gareth Bale hep oynadığımız oyunculardan biri. Azim. Sol bek, stoper, kale. üç de yedeğimiz var. Şu an şanslı gidiyoruz. Kvara sağ açık abi.
Evet.
Cesur, sevimli. Bizim çocuk.
La Haydi bakalım.
sekiz yüz dört bin. Lamine Yamal. Pickford var mı bende?
Bilmiyorum abi.
Pickford yok. Kimi alacağım lan ben burada?
N'Golo N'Golo Kante mi? Ben
Kante'yi ne yapacağım? Dosya yedeğini ne yapacağız oğlum?
Doğru ama başka kimse yok diye hatırlıyorum.
Cannavaro'yu alak stoper yedeği olur.
Olur abi. Tamam öyle yapalım.
Costacurta'nın bu kartı bende var mı?
İlk on birde mi abi? Ha, ha doğru sildin abi.
Sildik mi ya?
Bir daha gelir dedin sildin.
Mantıklı. Hocam düşünüyorum. Lamine Yamal alalım da Lamine Yamal boşa atmak. Olmaz. Cannavaro alak yedeğe. Eğer baktık stoper çıkaramazsak Cannavaro artı şey oynarız. Davinson gibi bir oyun oynarız. Böyle bir şey olur herhalde ya.
Olur olur. Oradan bir, bir şey çıkar herhalde abi.
Yani inşallah. Hocam Özgür dört yüz kırk dört bin. Birinci klasman. Favorilerde Guti var. Guti yok.
Hmm.
Aha.
Abi Van Dijk'ı
Çeh midir, Van Dijk mıdır, Ferdinand mıdır? Dayı bizi ne yaptın sen ya?
Abi. <chuckles> Nedense bir kaleyi mi güvene alsak abi?
Kaleyi mi rahatlatak ya?
Öyle ben ben öyle hissettim bir abi nedense.
Kalede bir kafamız rahat olsun değil mi? Yani arkamız sağlam olsun ya.
Aynen öyle abi.
Abi sonrasında patlayabiliriz chatim lan. Yeni oda açılıyor arkadaşlar. Bu Barış Terim de her seferine giriyor ya. Bıktım senden ya. Kardeşim seni çok seviyorum. Senin bu videoyu almayacağım ya.
And you don't seem to
Pompalamasyonu da çıkartaydım işte. Ha, Vaşi geldi. Farklı isim göreyim lan. Barış derim. Ereninho. Pompalamasyon. Hayres. Skywalker. Nefret ediyorum sizden. <laughs> P U B G oynuyorum yanı karşımdasınız. P E S oynuyorum karşımdasınız. Kat da yapıyorum karşımdasınız. Çıkın lan hayatımdan. Vallahi çıkın ya. Ne ne neysiniz oğlum, manyak mısınız lan? Sapık lan bunlar. Aha. Azim.
Efendim abi.
Oyun kurucu Baresi mi yoksa O S yedeği Platini mi? Aa, Rumen'in bu kartı bende yok aslında da. Rumen almayacağım.
Abi. Abi bence bence Baresi ya.
Platini mi alak? Ne diyorsun?
Ama Baresi'nin de boyu kısa. Bence yeni bir şey gelebilir. Platin alak abi o zaman.
Bak. Cannavaro zaten var bir şekilde.
Evet.
Bence Platini alak. O S yedeği olarak.
Tamamdır. Hem göbek de oynar zaten abi.
Bir şekilde yani bu adam bize Jokerinho olur yani. O kadroda yoktu değil mi dostlar?
Evet abi.
Evet yoktu.
Yoktu yoktu.
O kadro Gullit'te baş.
İlk on birinde yok abi.
Maç odasından at bir iki sonuç takip. Gel abi. Şahin. Hoş geldin. yetmiş iki K üç kere de birinci olmuş.
Uf.
Ronaldo favori oyuncusu.
Forvet'e kimin geleceği belli. Abi Van Dijk mıdır o zaman şimdi? Bu kartı var mıydı?
Var. Vura Van Dijk mı diyorsun?
O zaman Van Dijk'ı mı alalım?
Bunu biraz hızlandırırız lan olmadı.
O, hallederiz abi onu hemen.
Ne oynuyor bu dayım bir bakabilir miyim? Oyuncu ayrıntıları.
Hava bariyeriydi sanırım abi bu kartı.
yüz, yüz doksan altı, doksan altı, seksen dörde yetmiş dört zıplama fiziği. Zıplamaya gerek yok. Hava bariyerine de gerek yok. Allah'ından bulsun. Biraz azim hızlandırıyorum ufaktan. Hava sekiz olmaz kardeşim.
Hemen abi.
Havan kime? <laughs> Hocam hız ort, al buradan da al.
<chuckles>
Tamam. on numara. Hadi bir tane zıpla lan benden olsun hadi şerefsiz. yüz üçe düşürdük abi. Oyuncu ayrıntıları. Şöyle geldik. Çok güzel, bu kurtarır beni. Çok güzel, bu da beni kurtarır. Allah doksanınız biraz şov olmuş. Hızlanmaya versek daha mantıklı aslında azim.
Evet abi biraz hızlanma daha iyi olur gibi.
Hatta defansa geri versek daha şey olur yani. doksan hız ne azim?
Fazla kaçmış abi evet.
Defansa verelim. Daha şerefli olsun. Tamam. Böyle gittikçe daha da kötüye giden bir Van Dijk. Ya bir daha bassam doksan dokuza düşer diye de ödüm kopuyor. Geldik. Çok güzel özellikler. Daş gibi adam. Allah'ım esirgesin. Tamam. Sol bek ve bir yedek. Şimdi Azim. İkide bir sol bek hakkımız var.
Haydi bakalım abi.
Olsun. Cannavaro'ya hala güveniyor muyuz?
Güvenmiyorum abi. <chuckles>
Yürü git. Taha Lişka. Bak biri de bu.
Aha.
Taha çık hayatımdan. Bunlar nasıl giriyor bu odaya ya? Hako hoş geldin.
<chuckles>
Hakom ya. Bunlar lan ta, ya bunların hepsi arkadaşlar kardeş gibi olduk ya.
Neden benimle geliyorsun koçum sen?
Beyler diyorum ben hani gidiyorum kendim elleteceğim. Abi biz de abi biz de. Ya abi git sallan beni. Dayı sol bek istiyoruz diyor. Üçlü çıkmışsınız. Allah kahretmesin.
<chuckles> Kimi alalım abi?
Sol bek lazım olan hesaba üçlü çıkıyorsunuz ya. Oluyor mu sizce bu? Dayı S F yedeğim yok benim. Drogba var. Dayı var. Beyler Yamal mı Ronaldinho mu? Yamal mı Ronaldinho mu? Seçeceğimiz forvet. Sol beki de ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yamal mı? Tamam, sağ açık Yamal'la bir S F skill illa abi gözümüzün pasını sil falan yapıyorsunuz ya. Beyler sol bek çıkarmamız lazım. Düzgün sol bek olan bir insan gelebilir mi? En azından sol bekte herhangi bir oyuncusu olan on yedi Aral. Hadi bakalım. yüz bir Osimhen'miş favori oyuncu.
<laughs> Bek yok. Sol bek yok abi.
Stoper'de Gullit oynatıyor ya. Düzgün gelsin dedik ya, stoper Gullit geldi benim.
O zaman şöyle bir yapma hakkımız var mı abi? Sol beke Cancelo'yu artık sağ.
Cafu olsa yaparım o dediğini.
He.
E, e, şimdi ne yapacağız?
Nasıl yapacağız?
E, ne yapacağız?
Adam Gullit'i stoper oynatıyor.
Ne yapak? O C çekek o zaman.
Abi.
Ama S F defansta Conte def olur o. O da hazır vermiş. Beyler maç yapmak için hazır olduğu kadroya bak. Allah aşkına bekle.
<laughs>
Ne yapacağım ben burada? Cancelo sol bek alsak sağda Cafu olmuyor işte. Cafu yok bende. Abi Cruyff mu çekeyim? Ama O S'yi de alıp alıp ne yapacağım?
Abi bizim stoper yedeğimiz bir tane daha vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Üst stopere döneriz olmadı.
Ya bir şekilde bakacağım ona da. üç stoper bir bekle. Burada en mantıklısı Osi. Dayım.
Olur abi. Osi, Osi mi çekelim?
Mecbur. Ne yapayım?
Tamamdır abi.
Bizi kitledi. Bir saniye azim işlerim. Şimdi. Sağ bek olur musun? Sağ bek olur musun? Şurada belki sol bek çıkarsa sol atarım dur. Dalga mı geçiyorsun lan benden? Tamam. Tamam. on numara beş yıldız oldu. Hocam ekran gitmiş. Cannavaro'ya sağ bek bastım. Kadro böyle. Yedekler böyle. Devamını dolduralım. Takımı bir toparlayalım. Bir maça çıkalım bakalım. Bizi neler bekliyor. Oynat bakalım. Hocam maçımıza geldik. Sapasağlam bir maç olsun istiyoruz. Bol gol istiyoruz. Eğlenmeç istiyoruz hocam. Rakip Beşiktaş'la Arap mı? yüz sekiz K. Beşiktaşlılar ne diyorsunuz bu duruma? <laughs>
أنا فعلا أحكي كثيرا لانتقاد شيء ما.
Ne diyorsunuz lan? O aleli maleli forma var bir daha. <laughs> Azim.
Efendim abi?
Şu hayatta güvendiğim bir kişi vardı.
<laughs> O da bendim değil mi abi? Eyvallah. Abi.
Çok kötü oldu ya. Yerinde nasıl dolduracaksın ki? Neyse duayla <laughs> bir şeyler yapacağız.
Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Sen rahat ol. Ben şimdi başladım abi.
Adamın stoperinde bizim bakkal var lan. O kim? Sen Brezilya topuna mı açtın? İnşallah tek atmışsın kral. Kralın tercihlerine bakıyorum.
Sağ bekte Militao var.
Kurnaz Puşkaş, stoper Brezilyalı. Sıkıntı, sıkıntı. Ama bizim Davinson'umuz yukarı bakıyor. Güzel. Hocam patates tarlasında maçımıza geldik. Stadyum tıklım tıklım dolu. Durdurdu rakip. Gergin. Niye durdurduk? Bir şey de yapmıyor. İsimde ne yazıyor onu okuyayım bari lan. V N S N S Alep T N. Barışçı mı yazıyor? Tamam. <laughs> O nasıl diyeyim falan. <laughs> Abi diyor Barışçı yazıyor diye. Hocam Peter şeyle başlıyoruz. Mbappe kaldırmak istedim. Yaya Toure. Şöyle bıraktım Cancelo'ya. Cancelo, Jude Bellingham, Pele, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Pele. Barışçı, kral. Gördün mü?
Ya hocam ulan ulan ama Mbappe'nin bindirmesini hocam şey yaptım. Ben şakası bombacı yerine bunu oynarım ha. Van Dijk'ım varsın. Cannavaro. Hocam Veron. Bıraktı Pele'ye. Pele. Hop Owen. Hop Mbappe. Hocam Bellingham'a. Be Bellingham. Yaya Toure. Pele. Bellingham. Bellingham kaldırdı. Mbappe. Azim ne yapıyor lan bu?
Abi. <laughs> Yoksa Rummenigge'den iyi mi? <laughs>
Ah. Bu Arişçi de hiç bilmiyor PES oynamayı. <laughs> Ya hocam geri geldik. Bu arada çok sevdiğim YouTuber'lardan biridir. Bence Türkiye'nin şu an aktif olarak en başarılısıdır yani. Oyun sektöründe. Hocam Peter Cech. Mbappe, Leo, o kim oğlum, adını okuyamadım herifin defansının. Baba şöyle Mbappe, Mbappe, Pele, Owen. Of, penaltı. Azim, bu kanaldaki son iki penaltıyı bildin.
Evet abi. Sol üst.
Sol üste tıklarken ortaya da elim.
Abi. Ha tamam, ikimiz de biliyormuş abi. Sıkıntı yok.
Sen bilemedin. Sol üste atsaydım sola zıplayacaktın.
Ha tamam abi.
Serçe parmağım değdi ya ortaya.
Sıkıntı yok abi.
İstersen sıkıntı olsun. Sana hesap verdim ben. Kişisel şeyime, takipçilerime bir şeydi o, demeçti. Özür dileyeceğim falan zannettin herhalde.
Evet abi.
Hocam Mbappe, Pele. Yalnız var ya, ben bu Mbappe'nin... Kardeşim öngörülü pası vardı Veron'un. İnandım öyle bir şey kopturup gider. Kardeşim özür diliyorum şimdiden. Hadi Allah'ın emanet ol. Lan sen ne biçim insansın? Hocam Yaya Toure, Pele, Mbappe, Owen, Mbappe. Dayı niye kayıyorum? Ben sana kaydım mı? Hocam beş şut dördü kaleye bulmuş. elli iki pas kırk dördü başarılı. Başarısı olan sekiz pasın hesabını da ben devre arasında soracağım. Devre arasında bunun hakkı hududu sorulur. Hocam Owen, Pele, Mbappe, Bellingham şey ah be Bellingham nereye gitti? Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Öncelikle sakin, bu sola çekecek. Bir şey yok, oyna. <laughs> Eğlendik azıcık. <laughs> Hocam Pele. Pele'den Bellingham'a. Bellingham'dan Mbappe'ye. Mbappe, Pele, Owen, M... Oğlum ben sevdim ha. Az kadro mu yapsam bu kadroyu? Mbappe. Gölgesinde serinlemek istiyorum.
Abi yapar.
Şu kış günü üşüt beni anam.
Olabilir abi, <laughs> olabilir.
Çıkmaç yok, çıkmaç yok. Çıkan gay.
Abi.
Çıktı ya.
Abi bir iyi bir, bir iyi bir kötü haberimiz var abi.
Evet.
Abi iyi haber kazandın. Rakip gay abi ama ama kötü haber.
Owen oğlum gerçekten Owen ne paslar atıyor ya. Ne oynuyor.
İnanamazsın ya, ufacık oğlan.
Mbappe çok iyiydi ya Mbappe.
İyiydi iyiydi. Bir maç daha sardı abi tekrar falan filan.
Abi.
Bir maç daha. Ama challenge'ı kazandım. Silmem. Silmem. Kazandım challenge'ı. Ağlamak yok. Maça girerim. Yo sileceksin mi? Girmiyorum. Oynamıyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Allah Allah. Hocam giriyorum. İddia da hala geçerli. Gaza geldim. Bir de bir girsin de rahatlayak. Oynat bakalım. Hocam ilerle dedik. Eğlencesine sadece olmaz dedik. Biraz daha atraksiyon olsun dedik. Hocam tatmin olmadık. Gelsin bizim içimize kırsınlar. Biz de keyif alalım. Lord Derso gelmiş arkadaşlar. on üç K. Hoş geldin Lord Derso. Hocam bu nasıl Fenerbahçe forması lan? Otokoç da sarıyı alırsak biz de Yılan Osman olak. Şöyle efil efil parlayak. Ne yapayım? Rakip sağlam çıktı beyler. Haha, Van Dijk de yukarı bakıyor. Haha. Yana bakıyor yani. Rakibin kadro sağlam. Sol, uf, sol ayak bomba. O bombacı kartı değildi lan herhalde. Bombacı kartı mıydı? Van Bissaka'yı, Van Dijk'ı geçmek çok zor. Rakibin kadro sağlam ha. Erkeksi bir kadrosu var. Bu birazcık içimize kırma operasyonu yapabilir arkadaşlar. Yani sanırım, sanırım biz salak gibi kazandığımız challenge'ı tekrar vereceğiz gibi bir hissiyat da var içimde. Hocam Van Bissaka doksan dokuz, Mbappe doksan dokuz hız konusunda. Bakacağız işler bize neyi gösterecek. Şöyle geldik abi. Jude Bellingham. Bizde de var Jude Bellingham. Haha bizim Bellingham daha iyiymiş. Bizim Pele patladı. Eşek. Baba Lautaro. Güzel müdahale. Cannavaro. Veron. Veron ne yapıyorsun? Veron hep orayı Verof yaptın ha. Ora biraz kalp kırıcı ha. Haberin olsun Veron. Baba. Mbappe. Pele. Veron. Hocam Veron. Öngörülü pas Pele'ye doğru. Ah be. Rodri geçer dedim de. Veron'um. Güzel oyna. Şimdi geldik abi. Şimdi Veron. Hocam Owen. Hocam Owen. Hocam Mbappe'ye. Kylian. Mbappe nasıl? Aa. Aa. Güzel yaptı. Gel gel. Davinson. Yaya Toure. Jude Bellingham. Mbappe. Pele. Ah be Pele. Bastık abi Pele ile. Cancelo. Cancelo sadece izledin. E Allah'tan ya Davinson var ya. Baba Peter Cech. Şöyle attık. Pele. Veron indirebilir misin? Yok. Dur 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 hızlanma oyun. Baba Yaya Toure. Şimdi Veron'la geldik. Veron bıraktı abi Jude Bellingham'a. Bellingham. Mbappe. Owen. Hocam Veron. Veron. Ya orada var ya Pele var ya Owen'un pozisyonunu bozdu ha. Bir anda dedi ki ben öne gideceğim. Ya hayır. Bırakma lan sakın ha. Helal Çeh be. Ama dikkatli oynuyoruz.
Helal be Cannavaro. Helal be kardeşim. O şurayı aldık. Mbappe. Davinson harikasın. Şu an var ya, Pele biraz kötü oynuyor. Veron biraz kötü oynuyor. O ikisinin yani sorunlarını çözmek lazım. İkisi, ikisi de müthiş bir pasör. İkisinde de şu an dayı hızlan. Davinson be. Yaya Toure. Haydi Pele. Pele de hocam Bellingham'a. Bellingham. Jude Bellingham. Bıraktı. Mbappe. Mbappe'den Veron'a. Veron. Pele. Pele. Aa, fake yaptı. Kötü yaptın. Daha bileğini daha iyi kullanabilirdin. Baba Van Dijk sola çekti biliyorum. Çok güzel kademe. Bellingham. Şöyle sıfır sıfır. Sağlam maç. Rakip de sağlam. Çok sağlam maç baba. Çok sağlam. Oynuyoruz. Sadece bir pas farkı var. Pele, Yaya Toure, Mbappe, Yaya Toure, Owen. Ah be! İyi düşündük. İçeride iyi iki tane iyi kafacım var. Van Dijk ve Davinson. yüzde otuz iki buçuk gol oranı var. Hocam Davinson varsa yüzde elli buçuk falan. Haydi çocuklar. Haydi. Pele. Davinson. Lan diğer yüzde kırk dokuz devreye girdi ya. Baba. Gel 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 Cannavaro. Yapma, hayır oyun. Ya hayır ya. Ayıp ya. Bu gol ayıp ya. Abi oyun ayağımdan aldı ya. Ya çocuk çok güzel oyuncu da bu gol ya değildi ya. Bu maçın hakkı bu gol değildi ya. Ha! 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 Sakin ol.
Sakin abi, sakin abi.
Oyna. Ha! Ha! Tamam. Davinson! Baba şöyle geldik. Cancelo. Geri geldik abi. Yaya Toure. İleri önünü tuttum. O nasıl geçti? Dört kişi var lan orada. Dört kişi var orada ya. Güzel gol. Yapacak bir şey yok. Yalnız var ya. Davinson tek başına o stoper. Davinson hariç kimse de top oynamıyor. Veron çık.
Sen G F'ye gel. Senin G F'n var. Sen git buradan. Sen S F'ye gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen burada G F oyna. Pele. Oynayacaksın mı? Oynamayacağım bence. Köyüne dön. Risk almayan viski içemez hocam. Haydi çocuklar. Ulan bu Osimhen'in ne basımı? Kafa basımı, Allah kahretmesin. Neyse top mu bindirir? Evet evet. Bizimkiler pas hatasına başladı. Hocam Platini bıraktı Bellingham'a. Bellingham oyna. Mbappe. Haydi Osi, haydi Osi, haydi Osi, haydi Osi, haydi Osi. Oy! <laughs> Oy la la Victor Osimhen. R K zekası. Bu aşıtmayı da ben yaptım ha buna. Hadi aşıtmayı da ben özel bastım buna. Rahatta kal. Hocam. Bellingham. Dikkat dikkat. Yan aa, atarız lan. Lan vaktimiz var. Hadi oğlum. Cancelo. Owen. Owen'dan Osimhen'e. Osimhen. Owen. Abi Rodri bir türlü geçmedi Osi ya. Var ya bir türlü geçmedi. Cannavaro. Yaya Toure. Osi. Allah karambol vurun. Ya ne alaka ya, ne alaka Cannavaro hadi.
There will be five minutes added time.
Oy, dünyanın en iyi müdahalesi. Bir de buradan gol atarsam var ya. Var ya ben inanılmaz bir şey yapmış olurum. Hocam Platini. Platini. Lan ne müdahale yaptım. Bir de gol girseydi var ya. Abi ne oynadım orayı be. Lan ne oynadım. Abi no problem. No problem. Rakip de taş gibiydi. Ben de taş gibi oynadım. Tabi aşırtmalar, o müthiş kontroller falan bireysel yetenek onlar. Abi fena saldı. Çok güzel maçtı. İki showtime abi, iki maç yaptım. Yok lan dört silerim. Silerim, bu maçta koymaz bana. Yani maçlar güzel. Silmemeyi hak eden bir performans sergilediğimi biliyorum. Ben de biliyorum. Zaten bu videoyu izleyenler de biliyor ama sonuçta işin sonunda içeride ne yaşansa yaşansın sonuç belli, iddiamız belli. Bu zamana kadar kurgu yapmadık, yapmayız. Sileceğiz onu. Ama iki maçta beni inanılmaz ikna etti. Rakibin eline koluna sağlık. Çok güzel maçlar oldu. Hocam gidelim. Dört tane bize girsin. Siz de videonun zaten sadece bu kısmından keyif alıyorsunuz. Sizin de farkındayım. Yani gül gül gül. <laughs> Geç, geçtik oraya hadi. O müdahale nasıldı? Aha! Ya var ya maçın hareketiydi ya. İnanılmazdı.
Cincik abi müdahale.
Şov.
İnanılmazdı. Arkadaşlar ben bir Türk milliyetçisi olarak Ferdi, Yusuf, Yunus, Uğurcan siliyorum. Boz <laughs> Bu nasıl milliyetçi, köpeğe bak ya şerefsiz falan diyor.
<laughs>
Şöyle geldik. Tolga yokken şu rafalar eritek mi ne yapak?
Bir tane aslında. <laughs>
Oğlum garip bir şekilde Yusuf Akçiçek her challenge'ımıza giriyor. Yusuf'u silmeyeceğim. Vardı benim sevmediğim. O Savinho'nun ne özelliği var ki? Dünyanın en iyisi olsa bana ne verir mesela? Savinho hiçbir challenge'ımda da işime yaramadı mesela. Türkler silmem dayı. Manyak mısın? Şöyle düşün. Başka challenge yaptığımda işime yaramayacak, asla önüme çıkmayacak oyuncuları silmeyi daha çok görüyorum burada arkadaşlar. Mesela kim? Showtime'ın da az. Nwakaeme silsek sabah bizi hamsiyle döverler. Olmaz. Sen Maxim'i siliyorum ya. Sen Maxim'in yani gitti Türkiye'den de.
Sil abi. Abi Immobile de gitsin.
Kuzanov'u da silmeyeyim. Turan ordusu izliyor. Alvarez formda. İyi çocuk. Gvardiol diyorlar. Gvardiol bombacı dayı. Bombacı Gvardiol nasıl? Burada Lewandowski de var da Lewandowski'nin bizde başka kartı yok. Çift Rodri var. Beyler. Aha değil. Ulan nasıl kararsız kaldım ya. Rahatta kal.
Abi.
Firmino. Ya o şerefsizi sevmiyorum da. Challenge'larda işime yarıyor. Asya Ligi, Masya Ligi zımbırtısına işime yarar. Sane var, biri bu pikeci, öbürü bombacı. Barcola. Biz kolay bo- boykot ettiğimiz için Barcola'yı siliyoruz. Bilginiz olsun.
<laughs>
Şimdi tamam. Turan ordusunu kazandık. Türkleri kazandık. Ee, ondan sonra şey var. Müslüman tayfa da bizde. İki oldu. Ya Fenerbahçeliler bu çocuğu işimizi görmez bu ya. Kaç? Üç mü? Kaç oldu? Üç mü oluyor?
üç oldu abi. Bir, iki, şu an üç, aynen üç oldu abi.
Bir tane de şey var beyler. Desire Do var. Şunu biliyorum şunu. Nerede lan o çocuk? Çocuk neredesin? Gel. Kardeşimle iki maç yapmışız. Kolay iş kral. Allah zorluk versin. Elimize kolumuza sağlık hocam. E, videodan zevk aldıysanız like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.